Evet arkadaşlar, e, okulda bir günün vloguna hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün biraz derslere gireceğiz. E, okul turlayacağız. Bir de aşağı katta kantinde e, okul üniforması falan satılıyor galiba bugün özel. Gideceğiz, bir de ona bakacağız. E, hemen arka kameradan ben size bir etrafı göstereyim. Evet, bu karşımızdaki bina tıp fakültesi arkadaşlar. Bu da hastanemiz. Çok yakın birbirine. E, dersten önce bir aşağı inelim istiyorum. Çünkü birinci olarak suyum yok. İkinci olarak kardeşime ve kendime e, sweatshirt alacağım. Okul sweatshirtlerinden. E, öyle. Aa, dur şimdi size bir şey göstereyim. Keşke şişe getirseymişim. Nedenini şimdi göstereceğim. Arkadaşlar bu çeşmeler e, bu çeşmelerden Roma'nın her bir dört bir yanında var. E, içme suyu akıyor. Ve bedava zaten. Ve bunların istediğiniz gibi şişenizi doldurursunuz. Yani Türkiye'de var bu arada ama burada çok yaygın. Hatta bazı yerlerde sparkling water şeklinde de var. Hatta Kolezyumun orada bir tane var. Bu şekilde değil, daha böyle modern görünüyor. Burada normal su alıyorsunuz. Sparkling water seçebiliyorsunuz. Gelen su miktarını seçebiliyorsunuz falan. Hepsi belediyenin galiba. Emin değilim kime ait olduğu konusunda. Ama herkes açık, bedava. O yüzden Roma'da çok su sıkıntısı çekmezsiniz eğer merkezdeyseniz. <laughs> Öyle diyeyim. Almak zorunda değilsiniz yani. Okey, ön sipariş verdim. Ee, iki tane tişört aldım. Onları koyarım. İki tane de e, sweatshirt aldım. Normalde kendime e, şey alacaktım, ceket alacaktım. Ama ceketin fiyatı dört euro daha fazlaydı. dört euro da fazla vermek istemedim yani ceket olacak diye. So, e, sweatshirt aldım. Şu anda kantindeyim ben. Kant, aynen kantindeyim. Hemen kantinimizi göstereyim. Okey. Ee, bir tane espresso doppio. Bir tane de şey aldım, su aldım. Total iki euro üç kuruş tuttu. üç cent pardon, kuruş değil. Şimdi size buradaki bir tek yemek çeşitliliğini göstereyim. Genellikle ben buradan yemiyorum. Ee, başka bir yemekhane de var ama ya burada yenince göstereyim hemen. Burada şimdi olay şu, şöyle şuradan siparişinizi veriyorsunuz. Sonra size bundan veriyorlar. Bir tane fiş. Sonra geliyorsunuz burada. İsterseniz burada içebilirsiniz. Bakın insanlar burada içmişler, kahveleri duruyor. Ee, ve siparişinizi aldıktan sonra bunu yırtıyorlar. Ee, pastry alanı da. Hi.
We say hi.
Yes, of course.
Okay.
Okay.
Hi. Hi.
Okay, so this is Eleni and Jenny. <laughs> Okay. Bye guys. See you.
Evet arkadaşlar, dersim bitti. Poliklinika buradan. <laughs> Şurada okul var. Hemen onu da gösterelim. Burada okulum var. Ee, ders bitti. Histolojiden çıktık. Ee, iyiydi yani. Bir tık zor bir ders bence. Ama yani halletmek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Halledemezsek geçemiyoruz. <laughs> Ee, şimdi birkaç tane soruyu cevaplayacağım. Sonra bu videoyu da zaten kapatırım yakın zamanda, bilmiyorum. Ee, çünkü okulda çok işim kalmadı. Okey. Şimdi genellikle şey soruluyor. Böyle İtalya'ya gelince işlerini nasıl hallettin? İşte codice fiscale var, o var, bu var. Hi. <laughs> Yes, I am.
Are you taking a video?
I'm gonna post it on YouTube today. <laughs> Okay. Ee, böyle çok fazla soru oluyor. İşte buraya gelince bir konuşamadım. Neyse. Nasıl hallettim falan diye. Ben gelmeden önce e, PisaEdu ile çalışıyordum. İtalya'da da böyle şubeleri olduğu için Torino'da var, Milano'da var, Roma'da da var galiba. Onları yazarım. Ee, buradaki işlerimi halletmem daha kolay oldu. Hep beraber yaptık yani. Bana düşen çok az şey vardı. Sadece evraklarımı getirmem gerekiyordu. Bu da böyle. Ay, ışık da çok güzel. Okey. Ee, şimdi videoyu kapatmadan önce küçük bir ay küçük bir yemekhane turu da yapmaya karar verdim. Keşke karşıya geçmeseydim <laughs> bunu yapmak için. Şimdi arkadaşlar fa- bakın fakülte arkamda kaldı. Bir beş dakikalık yürüme mesafemiz var yemekhaneye. Çünkü rektörlük binasına daha yakın. Yani belki oranın ayrı yemekhanesi vardır. I don't know. Burada yemekhanelere mensa deniliyor. Bu genel bir resim diye düşünüyorum çünkü Sapienza'da da öyle <laughs> deniyormuş yani. Ee, şimdi hemen bir karşıdan karşıya geçelim. Evet, şimdi yemekhanenin oraya geldim. Arkamdaki bina rektörlük binası. Oraya girip girmeme konusunda bir tık şüphelerim var yani. Galiba girmeyeceğim çünkü <laughs> üşendim var ya arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim. Ee, isterseniz oranın da vlogunu çekerim tabii ki. Sadece bir de binayı da çok bilmiyorum. Hiç işim düşmedi neredeyse. Burada her, her yer zeytin ağacı. Tam bir e, Ege iklimi, Akdeniz iklimi hakim gerçekten. Ya buna durduğuma bakmayın. Çıkarsam problem yok yani. Sadece geceleri çok soğuk oluyor burası. Öyle olunca da yani dışarı çıktığınız şeye bir tık dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi yemekhaneye giriyorum. Bir de içeriği göstereyim. Sonrasında da bay bay deriz birbirimize. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Bay bay.